Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gene kupa kasmaya çalışacağız. Şampiyonluk mücadelesi de oynayacağız şimdi. Ee, kuzenlerinle oynayabilirsin diyebilirsiniz ama çok gerek yok. Tek oynamak benim için daha ideal gibi duruyor. Şöyle botlar geliyor diye ben gıcık kapıyorum. Ya botlar yolluyorlar bize. Ondan sonra kaybediyoruz. Ama bize göre olan bir şey bu. Buradan sonunculuğa gelirsem güzel olur ama gelmem zor olur. Sezonun yenilenmesine bir gün iki saat kalmış. Sezona kupa kasacaklar da kasabilir şu an. Ee, oynayalım bakalım. Ne oynayalım? Tara oynayalım. Yok ya, canı az olan bir karakter gerek yok. Hmm, ne alsak? Pem mi alayım? Tara kalsın ya bu maçlık. Ben geçen şampiyonluk mücadelesinde Tara ile kastım. Ama bunda bilmiyorum. Keşke Jesse alsaydım ya. Bu Jesse'nin tareti çok iş yapıyor, söyleyeyim ben size. Olmayan <laughs> kariyerimizi bitiriyor şu an. Benim Jesse aklımdan geçti ama kötü gider diye düşündüm. İyi gidiyormuş. Ben de bir ultimi doldursaydım hayırlısıyla.
Tamam, bir üçlük boyu öldürdüm ama geri aldılar. Bence en iyi iş yapan benim gibi duruyor. O beşi almam şu an çok süper ötesi oldu. Ya öldüm. Bo şurada şurada. Kaybettik. Vallahi en iyi oynayan ben oldum. Söyleyeyim. Ben J S alayım bakalım. Ne olacak? Tamir şeyini aldım. Canı aldım. Tamir ederim. Diğer yıldız gücü de çok iyi ama bunu seçtim işte. Benim taretim kırılmadı inşallah. Kırıldı. Tamam. Yedisini de biz aldık. On. Bizim hani güzel vurdu. Şu an çok kötü gidiyor maç. Çekişmeli desek daha iyi olur. Gene mi kaybettik? Hayır, kaybedemeyiz ya.
Ya üf. Ama kaybetmemiz imkansız. Bazen işte böyle Brock gibi botlar yolluyorlar. Az önce de sekiz bit bottu. Adamlara gidiyorlar, en iyi gerçekleri veriyorlar. Bize gidiyorlar, botları veriyorlar. Nasıl bir iş bunu anlamadım. Bizim anne şuraya ultisini koysa. Az önce nani dedim. Sprout de değil. Neyse boşver. mister P. Şu an dokuz on işte. Aa, o bir bende mi? Ben de ölsem de bir şey olmaz diyordum. Tamam. Koruma. Onlar sıfır olacak. on dörde sıfır kazandık. İlk kazanmamız. Bu sefer bunu alayım bakalım. Bu maçı da hayırlısıyla bitirelim. Sonra e, şu an iki kaybetmemiz kaldı. Shelly bizim yanımıza gelecek ha. Evet. Şimdi ben işe yarayabilirim burada. Aa, nasıl ya?
Nasıl yaptı ya? Tomar yedi yüz elli üç. Acaba gerçek mi değil mi? Merak ettim şu an. Bu şeyliği de yarım saattir saklanıp saklanıp duruyor. on üç sıfır. Bak bu sefer ben işe yaradım işte. Bu kazanmamızı da aldık. Kasalım. Sosis yok. Niye hep böyle şeyler çıkıyor ya önüme? Herkes bu isimleri koyuyor. Karşıda da herhalde Tomar yedi yüz elli üç var. Yok. Mekabo, meka, meka, mekabo. Taretimi attım. Şu dörtlük Nita çok sıkıntı yaratıyor. Benim Sprout'un da bir yaptığı iş yok. Bizim Sprout mesela şu an bot gibi oynuyor. Bizim Nita da bot. Abi uf ya. Çok sıkıntılı bir iş. Nasıl hepsini bo alabiliyor?
Olmuyor ya. Ben bu dört yüzü de alır herhalde eğlenirim. Bu maç yenmek benim için çok önemli. Ölmedi. Tamam. Ölmediyse sıkıntı yok. Çünkü şimdi ölüyor. Ben Spike'a tek dalıyorum ya. Üf, bu sefer öldüm Spike'a işte. Sami Pro ölme. Şu an çok heyecanlıyım. Yok. Bu maçı bitirmemiz lazım abi. Ya. Of ya. Mücadele bitti. Bir dahaki sefere iyi şanslar. Arkadaşlar, sezon mücadelemizi bitirdik. Ee, e, yıldız puanlarını aldık ve maçlarımızı bitirdik artık. Kanalıma abone olup like at, e, kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Ve like atmayı da ayrıcalıkla unutmayın. Herkesi seviyorum. Görüşürüz.